Bulgaristan'da kırk beşinci parlamentosunda yer alacak iki yüz kırk milletvekili seçimi için Bulgaristan vatandaşlarının yaşadığı ülkelerde dört yüz altmış beş sandık açıldı. Sandık açılan ülkelerin arasında bulunan Türkiye'de ise Trakya'da yaşayan çifte vatandaşlar için Edirne, Tekirdağ ve Kırklareli'de dokuz sandık açıldı. Edirne'de yaşayan çifte vatandaşlar Bulgaristan Edirne Başkonsolosluğu'nda Bulgaristan kimlikleri ve pasaportlarıyla gelerek oy kullandılar. otuz partinin katıldığı seçimlerde oy kullanan seçmenler pandemi kurallarına uygun şekilde sandık başında bulundu. Seçmen Muazzez Güler Bulgaristan'da yaşayan azınlıklar için oy kullandığını belirtti.
Edirne'de yaşıyorum fakat hani otuz bir otuz iki yıl olacak Bulgaristan'dan göç ettik.
Aha. Bulgaristan neresinden geldiniz?
Kırcaali'den göç ettik.
Kırcaali'den.
Evet.
Ee, şimdi bugün koronavirüs tedbirleriyle bir seçim yapıldı. Farklı bir seçim aslında.
Evet, evet, evet.
Ee, nasıldı diğer önceki seçimlere göre bir farklılık gördünüz mü? Nasıl bir deneyimdi?
Aa, nasıl diyeyim, önceki seçimlerde okullarda genelde oluyordu. Herkesin yani bütün e, e, nasıl diyeyim, sadece Edirne'de değil, bilmiyorum diğer illerde de var mı? Herkes oturduğu yere daha yakın yerde oy kullanıyordu ama bu, bu seçim farklı, burada konsoloslukta oldu. Gene aynı, yani evrak doldurma işi aynı, gene dolduruluyor, aynı yöntem aynı.
Hı hı. Ee, otuz tane parti vardı sanırım.
Kimlikli. Evet evet otuz parti vardı.
Hı hı.
Bizim benim kullandığım Hak ve Özgürlükler, onu kullanıyorum ben.
Hı hı.
Bizim azınlık, Türk azınlığı Bulgaristan'da daha çok o partiye oy kullanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Öyle.
E, Sonuçtan beklentiniz nasıldı?
Hayırlısı olsun. İnşallah, inşallah iyi sonuç elde ederiz. Evet. Türk azınlığı olarak Bulgaristan'da tabii ki onları da düşünmek zorundayız. Burada oturuyoruz ama onlar da orada. Onları da düşünmek zorundayız biz.
Oyunu kullanan Recep Kaya, Bulgaristan'ın demokrasisi için hayırlı olsun dedi.
Yaşıyorsunuz?
Edirne'de yaşıyorum. Bulgaristan e, zorunlu göç ile geldim seksen dokuzda Bulgaristan'dan.
Hı hı.
Burada emekliyim tabii ki.
Hı hı. Ee, koronavirüs sürecinde bir seçim geçiyor şu anda.
Burada oturuyorum. Tabii tabii tabii. Bayağı bir etkisi de var yani. Bu sebepten dolayı katılmayacak çok insan var.
Hı hı.
Yani e, koronavirüsü biraz da bahane ederek e, yani onu bahane olarak e, kullanacak çok insan var ama katılımın az olacağını düşünüyorum. Olmaması gerekir. Yani bilmiyorum, e, dernekler veya bu şeyde e, yönlendirme e, doğru demeyeyim de yönlendirme demeyeyim. İnsanların kendilerine kalmış olan e, bir inisiyatif olarak düşünüyorum. Tabii benim içimden geldi bu seçime katılmak.
E, geldim, e, oyumu kullandım. Hayırlısı olsun Bulgaristan'ın e, demokrasi için diye e, oyumuzu kullandık yani. Şu andaki e, şeyleri pek doğrusu bilmiyorum. Oradaki e, seçim öncesi e, kampanyaları takip etmedim. Ancak duyumlara göre tabii ki bu arkadaşlardan veya şey basından, Bulgar basınından e, e, yani e, gördünüz, bilmiyorum bültenlerini gördünüz mü, otuz tane e, katılan parti var. Yani bu küçüklü büyüklü partilerin sayısı çok fazla. Bunlarda baraj da yüzde dört. Bu barajı aşacak herhalde e, bir altı, yedi, sekiz parti var. Bunlar da e, kaçınılmaz bir koalisyon hükümeti e, olacak diye düşünüyorum yani. Ama kimler olacak bu artık e, yarından sonra e, göreceğiz yani.
Oy kullanan muhacir Faris Yusuf da göç edenlerin de durumunun gündeme getirilmesini istedi. Bulgaristan'dan gelenlerin durumlarını ayrı ayrı sorup yüz döndürülsün dedi.
Hoş döndük Bulgaristan'dan.
Hı hı.
Biz burada mal mülkümüze yani bir faydası olsun diye geliyoruz buraya.
Hı hı.
Biz çünkü orada aklımızı her zaman içeri almamız lazım.
Hı hı.
Yani bunlar öyle kalmaması lazım. Biz orada babalarımız yaşamış, dedelerimiz yaşamış. Bu mal mülkümüz orada öyle kaldı. Boş geldik.
Hı hı.
Boş gelmek, buraya geldiğin adam olamazsın sen çünkü başka bir sistemden başka bir sisteme giriyorsun.
Hı hı.
Yani bunu lazım her iki devlet anlaşıp da bu işleri çözsünler.
Anladım.
Buradaki mağdur durumda olan vatandaşları, Bulgaristan'dan gelenleri yani bunlara da bir yüz döndürülsün yani.